Özlem Türeci ve Uğur Şahin, onların ismini biliyorsunuz zaten artık. Dünyaya hediye ettikleri o aşıdan bahsediyoruz. ABC'sine bakacağız. Aşı acaba bizi nasıl tedavi edecek ya da aşı nasıl önleyecek acaba Covid'in bize bulaşmamasını? Bunu anlatan haberimizde sıra. Bedeninize virüs nasıl yerleştiriliyor ve o virüsle nasıl savaşıyor? Görelim.
Aşı bulundu haberi tüm dünyada heyecan yarattı. Dünyanın uğuru Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci sayesinde 10 kişiden 9'u koronavirüse yakalanmaktan kurtulacak. Peki aşı vücutta nasıl etkili olacak? Normalde aşı zayıflatılmış virüslerin vücuda verilmesiyle antikor üretilmesini sağlıyor. 43.500 kişi üzerinde test edilen yeni aşı ise insan üzerinde ilk kez denenecek bir teknoloji ve bağışıklık sistemine virüsle savaşmayı öğretiyor. Ama nasıl? Çığır açan teknolojiye kısaca RNA aşısı demek mümkün. Laboratuvar ortamında virüsün genetik kodunun küçük bir parçası alınıyor ve vücuda enjekte ediliyor. Hücrelere giren genetik kod kopyalanmaya başlıyor. Bağışıklık sistemi yeni üreyen hücreleri düşman olarak algılıyor ve onlarla savaşmaya başlıyor. 3 haftada 2 doz aşı yapılan deneklerden %90'ı Covid-19'a karşı ayakta kaldı. Yani mucize Türk bilim insanları sayesinde gerçeğe dönüştü. Aşı hala bilim kurullarının onayına muhtaç, yani her şey bitmiş değil. Aşının etkisini kaybetmemesi için soğuk zincir kritik ve milyonlarca dozun bozulmadan nasıl korunacağı hala netlik kazanmadı. Aşı sonsuz rahatlama anlamına da gelmiyor ne yazık ki. Karantina son bulacak belki ama uzun süreli koruma için henüz elde bilgi yok. Virüsün mutasyon geçirmesi de bir başka sorun. Her yıl belli oranda mutasyon aşının etkisinin azalması demek ve bu durumda bilim insanlarına yine iş düşecek. Virüsün genetik kodu tekrar analiz edilip aşı yenilenerek piyasaya sürülecek.
好好的。